Kanımı, irademe dokunanın iradesi var. Canımı koyarım, canımı. Ben Tayyip Erdoğan'a kellemi veririm bu Türkiye Cumhuriyeti'ne. E buradan oraya sesleneyim. Benim irademe dokunamaz kimse, dokunamaz. Gelsinler beni alsınlar, alsınlar. Bu canla bu kan olduğu müddetçe bu kan da ona helal olsun. Dokunamazlar irademize. Türkiye eski Türkiye değil. Türkiye şerefsiz satılmış insanların ülkesi değil. Yüz yıllık, bin yıllık tarihim var, tarihim. Ben bu coğrafyanın çocuğuyum. Orta Doğu'nun komplesi benim. Ben Orta Doğu'nun babasıyım. Ben Osmanlıyım, Osmanlı. Benim ecdadıma dünyaya hakim olacak dünya. Üç tane sonsuz çapulcuya meydan vermeyeceğiz. Bunu öyle bilsinler. Beni gelsinler alsınlar. Gelsinler, gelsinler.
Siz kardeşim
Lan.
Adamsanız meydana çıkın, seçime gidin.